Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir HEXXİT mod oynayacağız. Cihan abicim, sana veriyorum.
Efendim. Neyi?
<laughs> Ama bu bu modda kule var arkadaşlar. Değil mi?
Hexxit, Hexxit modda kule olur.
Abi içlerini göstereceksin değil mi?
Fethedeceğiz. Yanımızda kocaman bir kale bulduk. Onu fethetmek istiyorum.
Evet. Hem de iki tane. Bir değil iki tane bulduk. Köy bile bulduk.
Ay shift'e bastım. Aa, altı tane şey yaptım yanlışlıkla. Bu benim hatamdı.
Ama ne olsun abi. Hem belki bu kırılırsa ihtiyacımız olur. Nereden kırılacaksa. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? Ok barımız bile var. İyi ki bunda su barı yok. Cihan abi bunlar ne acaba? Ben çok merak ediyorum. Bunlar ne?
Nereden bileyim abi? Çikim.
Ya mama abicim. Aa, niye atıyorlar abi ki?
Bak şimdi izle. Bak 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 hareketi izle.
Hepsi bir anda dökülecek. Dedim.
Piyu, çok mükemmel.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Biliyordum çünkü modu önceden de oynadım.
Oh, elma da düştü, yes. Oh Cihan abi, biz hepsini bence kazalım. Ne diyorsun?
Aynen öyle yapacağız.
Tek vuruşta geliyorsa elma da bollu bollu gübre düşer. Ee, bundan çıksaydı var ya ama. Of. Cihan abi ben şey, ben şey düşünüyorum hani böyle bir şey olur gibi diye sesler çıkarıyor, onu da ayarla bir gün. Aa Cihan abicim şunları toplayalım.
Evet.
Ha? Ama video çekiyorlar ama.
Ee, abik
Hı.
şey ne oldu bir an sus pus kaldık, anlamadım.
Ağaç kesiyorum.
Helal. Aa! Kırıldı. Abi şekilim mi böyle?
Zıplamana gerek yok. Yukarı bak olur. Niye böyle yaptığını anladım gibi. Herhalde böyle bir evimiz mi olacak? Ben biraz tedirgin oldum.
Niye sallıyor?
Ee, kapımız yok. Bir de çok çok ışıksız oldu.
Işığı yaparız canım.
Bir de yatak var tam üç, yani iki diyelim. Ne yapacaksın? Ha? Gizli mi? Abi.
Fazlalık gelelim de orada kalsınlar.
Tamam. Hem de şekil olur. Oy. Abi iş canavarlar gelmeye başladı.
Bir saniye.
Ne yapacaksın? Kılıç mı?
Kapı nasıldı? Heh, kapı böyleydi pardon.
Hah be.
Güzel.
Tamamdır. Üstü de bir blok koy. Tamam oldu.
Aha böyle. İyi güzel.
Evet.
Naçizane bir ev yaptık şimdi.
İşte bir sorun daha var.
Yok şimdi basit
Şimdi meşale. Değil mi? Meşale. Oo abi bu ne?
Bakalım neymiş bu. Güç, güçlü müymüş göreceğiz şimdi.
Hı hı. Böyle şekilli meşili güçlü gibi değil mi? Tek atıyor.
Tek atmıyor Zeynep. Bu Creeper'dı kendini patlattı.
Ha. Kaç can götürüyor bu? Acaba? Zombi bayağı vurdu bize. Bence elmaya elmamız vardı.
Oo Creeper evden uzak dur. Evden uzak dur.
<laughs>
Şerefsiz evde patlıyordu, korktum. Sen de şöyle gel, seni de öldüreyim. Gel.
O köylü zombi.
O ne ya abi? Abi dur abi.
<laughs> Canım abişi.
Aa. Ha elimdeki şey. Bak Azrail şeyi gibi bak. Öldürüyorum, ruhları kalıyor.
Neleri?
Filmlerde falan olur ya, Azrail'in elinde bir şey olur. Bu ondan öldürünce ruhları kalıyor.
Ha, ne işe yarıyor bu?
He?
Ruh mu bunlar?
Evet bunlar ruh bak.
Peki ruhlar bize vurabiliyor mu? <laughs>
Hayır. Tabii ki hayır.
Videoları benim bile seyrediyor. Ama ama arkadaşlar iyi ki yakında yakındaydı. Değil mi? Yakındaydık iyi ki.
Evet.
Cenab-ı şu yağmur kaldır bak. Güneş çıksın.
Niye yazamıyorum?
Ne yazamıyorsun?
Yazı yazamıyorum.
Siyah yazıyorsun ya, gözükmüyor olabilir.
Ba.
Ee, ne yapacaksın?
Bilmiyorum, bakıyorum öyle malzemelere.
Bunda arkadaşlar maske bile var gördüğünüz gibi. Çark bile var.
Bu ne abi? Yanlışlıkla aldım galiba ben bunları.
O zıplama veriyor ve görme.
Bir sürü şey veriyor ki.
Ne zırhı bu? Bir gösterir misin abi arkadaşlara? Nasıl al almayı başardın?
Dün üzerine tıkladım, verdi işte.
Neye bastıysan? Belki bir tatlı. Az görünmezlik kaldı.
Gider o şimdi.
Ne?
Gider o şimdi, süreli onlar.
Ha. Guluk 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 guluk.
Aa.
Bile.
Zırhları girelim. Giyer şık. Özel güçler. Sana geri gelecek onlar.
Hmm. Bakıyorum da zırh arıyorum ama.
Abi. Peki bir tane Roblox mu çekeceğiz? Ee, abi bir de kılıç mı alsak?
Almıyorum Zeynep, bakıyorum sadece.
He. Çanta da varmış. Cihan abi yeni portal renkleri gelmiş.
Hı
Değil mi?
hı.
Resmen oyuna hile veriyor. Oh, ateşte yanmayacağız artık abiş. Artık lavlarda istersen atla, istersen... Şey Can abi bu ne işe yarıyor? Şu kalkan.
Ateşten koruma.
Kalkan kalkan.
O direnç.
Hadi lan.
Çanta değil o zırh da.
Peki buğday alsak mı? Belki ekmeğe dönüştürürüz. Allah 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 oh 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 oh. Gereksiz olan meşaleyi niye koydun?
Dur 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 dur. Gereksiz malzemeleri atıyorum.
Ben durdum zaten.
Yemekleri var. Şurada bir yak. Kendimize gel.
Yuh. Canım karpuz. O buradan diğer kuleye gidiş var.
Oo. Ha, kırdığım şey bana geliyor bu elimdeki elimdekiniz.
Gelemiyor musun ha? Canım şurayı bir kırsana, o bir boş. Dur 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 dur. Gençler sakin.
Şşş. Ayıp olmuyor mu? Kalkalım kalkalım da ayıp oluyor moruk.
Sen bir şu ortayı kırsana.
Kim bana böyle vuran oğlum?
Sen bir şu ortayı kır da görsünler. Düşsünler bir yere. Ne diyorsun?
Onlar bizi düşürecek. Bir dakika bir dakika sen bir geç.
Sen bir... <gasps>
Hacı her yerdesiniz maşallahınız var diyorum ha.
Ben de maşallahınız var.
Cihan abi.
Ben geldim.
Çıktık. Neredesiniz? Cihan abi.
Burası artık benim, haberiniz olsun.
Bence buralarda.
Dünyan çok güzelmiş. Oynayak mı?
Cihan abi dur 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 dur. Yukarı çıkış var.
Yok yok.
Var, ben gördüm. Altın ok.
Bunlar bir işimize yarar mı bilmiyorum ama neyse alıverelim yine.
Bak. Cihan abi bence daha hiç kimse yok diye düşünüyorum.
Galiba gerçekten hiç kimse kalmadı. Neyse artık burası da bizim kafamızın keyfine göre malzeme yapıp yatabiliriz.
Hadi çak. Evet, hatta karşıya bile gideriz.
Hatta oba hop hop.
Sen ne yapıyorsun burada? Nereden girdi o? Arkadaşlar yeni seriler gelecek. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.
Bay bay.
Bay bay, hepinizi seviyorum.